Sessizlik içinde başlayan bir müzik. Ardından gelen bir çocuk sesi. Soğuk, mekanik ve duygusuz. Almanca rakamlar söylüyor. Acht, Drei, Fünf. Yüzlerce kişi bu yayını dinledi. Ama kimse o çocuğun kim olduğunu bulamadı. Bu yayın 1950'lerden 2000'lere kadar sürdü. Frekanslar değişti ama ses değişmedi. Her yayının başında aynı melodi ve ardından hep aynı çocuk sesi. Uzmanlar bunun bir sayı istasyonu olduğunu düşündü ve Doğu Almanya istihbaratına bağlı olduğu iddia edildi. Ama bazı şeyler açıklanamadı. Yayınlardaki çocuk sesi bazen hatalı rakamlar söylüyordu. Bazen aynı rakamı iki kez tekrar ediyordu. Bir bilgisayar mıydı? Yoksa gerçekten küçük bir çocuk mu okutulmuştu? Dinleyenler sesi duymaya devam ettiklerini söylüyordu. Yayın bitmişti ama ses hala rüyalarda yankılanıyordu. Bazı amatör telsizciler yayının alt frekanslarında fısıltılar duydu. Bazen melodi bozuluyordu. Bazen çocuğun sesi değişiyor gibiydi. Bin. Ben buradayım. Bu sadece bir şifre yayını değil. Bu bir yerden gelen çığlıktı. Yayını 2007'den sonra bir daha duyulmadı. Ama bazı frekanslar bir kez açıldığında bir daha asla tam kapanmaz. Belki bir gün sen de yanlışlıkla o sesi duyarsın. Unutulmuş Frekanslar devam ediyor. Abone ol, yorum yap, hangi sesi duydun? Burası Yarbogha ve biz hala yayındayız.